Samsun'un Çarşamba ilçesindeyiz. Çarşamba ilçesinde yaşayan vatandaşlara biyokütle enerji santralinin hem ilçeye hem tarım arazilerine zarar vereceğini düşünüyor musunuz? Vatandaş santrale tepki gösterirken siyasiler neden ses çıkarmıyor diye soracağız. Bakalım Çarşambalılar ne gibi cevaplar verecekler?
Tarımsal bir alan olduğu için e, illaki zarar tabii, zararlı tabii. Şimdi herkes rant peşinde. On, yani bir şey diyemeyeceğim o konuda, herkes rant peşinde yani. Ben şahs olarak ben e, razı değilim yani. Çift çocuğu olarak yani.
Nasıl vermez? Vermez olur mu ya? Köylü mahvoldu, mahv. Ne fındık olur, ne sebze olur, hiçbir şey olmaz. Öyle bir şey var. Sessiz kal tabii, ses etmiyorlar ki. Gücü yetmiyor daha Türkçesi. Güç yetmiyor, güç. Yapılmaması lazım ya. Zararlı bir şey, köylüye zararlı bir şey yapılır mı?
Zarar değil, kökümüze zarar verir. İnsanımıza, çoluğumuza, toprağımıza, her şeyimize tabii ki zararı var. Zamanlara geldikçe bizim bu e, seçim önceleri olsun. Geliyorlar kaymak gibi halımızı, hatımızı soruyorlar ama kendi, e, kendi çıkarları için bazı şeylere göz yumuyorlar. Tabii ki bunlara karşıyız. Madem ki bu, e, bu memleketimiz için gezip dolaşıyorlar, bazı şeylere de sahip çıksın.
Bunu herkes biliyor zaten, santralın çarşambada ve yani nerede olursa olsun zararlı. Şimdi o onların görüşü ama e, zamanı gelince de bir sefer de bizden bir şey destek alamazlar. Onların bunu göz önüne almaları gerek.
Zehir, bildiğin zehir, zehir. Kim ister ki? Aklı başında olan insan istemez. Yine sessiz kalıyorlar zaten. O da seçimde belli olur zaten. Seçimde herkes hak ettiği yere gelir.
Ya bilemiyorum, siyasiler bazen halkın sözlerine pek kulak asmıyorlar yani. <clears throat> Yapacak dediyse yapıyorlar yani.
Ha, zarar herhalde verir tabii. Ne, ne fındık alabilirsin ne, ne bitki alabilir. Hep öldürür yani. Bunlar sessiz kalıyorsa demek ki bir şey var yani bu işin içinde.
Yani bunu bilimsel olarak da söylüyorlar ama laf anlatamıyorlar herhalde. Vallahi o siyasiler, siyasilerin kendi bir tercihi ama yani en azından Çarşamba Ovası'nı çarşambalı düşünmeleri lazım. Yapılan bir ihanet bence. Yani demek ki şey şirket daha kuvvetli. Yandaş mıdır nedir?
Hep sebze şeyi zaten o tarafta. Zarar olduğunu düşünüyoruz. Herkesin bir menfaati vardır. O yüzden de sessiz kalır da. Bilemiyorum artık. Rant kavgası. Rant kavgası olabilir. Çıkarları olabilir.
Çıkarlar, amaçlar olduğu için o yüzden oluyor yani. Karadeniz'deki yeşil doğa hiçbir yerde yok. O fabrikalar buraya olmaz yani. Yazık, günah.
Zararlı da çarşambaya da sahip çıkan yok yani. Devlet dışarıdan milletvekilleri transfer ediyor Samsun'a, oradan da sahip çıkan yok. Zehirlense de etseler de adamların şeyi yok. Umurunda değil. Nasıl olsa oy da alıyorlar buradan. Sessiz sessiz kalıyor ya, ter, taraf mı yapıyorlar, ne yapıyorlarsa şey yapıyorlar, yaptırıyorlar. Yapan adam yerlisi değil zaten. Bu sefer ne oluyor? Koruyorlar. Zarar da olsa koruyorlar çıkarlarını. Devletin bu kadar suları, santral yapılacak dereleri var, yapmıyor. Oraya mı kaldı işleri ya?
Çarşamba Ovası'na yapıyorsun. Gidip dağın başına bir yerde yapmıyorsun.
Yeşilimiz gidecek, doğal güzelliğimiz gidecek. Tabii ki zehir koklamak istemiyoruz. Herkes bir koltuk davasına oturuyor. Bizim çarşambamız için bir şey yapan yok. Hadi biz geldik gidiyoruz. Ama bizden sonrakiler, çoluk çocuğumuz ne bir durumda olacağı belli değil.
Santral bir kere zehir üfleyecek. Bıraktığı pislik, külü, yani faydası ne ki? Zararını geçtim, faydası ne? Yok. Onun için santrale karşıyız. E yapan hükümet yani kendi yaptığını eleştirecek hali yok. Bize iyi gösteriyor. Ama biz yemiyoruz. Vatandaş olarak biz bunu yemiyoruz.
Tabii ki her şeye zarar vereceğine inanıyoruz. Temiz havayı kirleteceğini biliyoruz.
Zararı illa olur. Bir yani sonuçta orada bir santral olacak, iyi bir ateş yanacak, duman çıkacak, zehir saçacak.
Hem de çok büyük zarar verir. Yarın bugün beş on sene sonra ne olacak? Onu düşünmesi lazım büyükler.
Her şeye zarar verecek. İleride çoluğumuz hepsi zehirlenecek. Zamanındaki Çernobil faciasının şeyler biliyorsunuz. Şu anda Türkiye'de en çok kanser olan bölge Karadeniz. İleride daha çok zehirleme şey olacak.
Çarşamba tarım arası bir ovadır. İnsan sağlığına, tarıma, her türlü köylümüze, bizim e, bu bölgenin zaten ekonomisi tarıma bağlı. Ona da bu santralden dolayı zarar vereceği kesin. Sebzesi, mısırı, fındığı, her şeyi, e, meyvesi, bunların hepsine zarar vereceğini biz biliyoruz.
Burada ne ağaç biter, ne ot biter, ne bir şey olur. Bu sakıncalı. Gerçekten sakıncalı bir durum. Ha, ben karşıyım. Olmaması daha iyi. Burası çiftlik arazileri buraları. Buralar verimli topraklar. Bu topraklara bunu koymamaları gerekiyor.